Önce köpekler uyandı. Panik içinde haykırarak duyurdular yerkürenin dibinden gelen esrarengiz homurtuyu. Derken uğultu yükseldi, yükseldi ve toprak derin bir uykudan aniden uyandırılmış gibi öfkeli ışıklar saçarak sarsıldı gürültüyle. Yeryüzü çatladı. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Salı gününün ilk saatlerinde dört Hiroşima şiddetinde bir depremle kırk beş saniye sallandı Türkiye. kırk beş saat kadar uzundu süre. Birkaç saniye içinde on binlerce can kör bir karanlığın içinde ve dev kolonların altında sıkışıp kaldı çaresiz. Doğdukları şehir, yaşadıkları ev betondan bir organ gibi üzerlerindeydi şimdi. Ezilmiş oyuncakların sesi yankılanıyordu gecede.
Durun, sabredin. Acele yok.
Dışarıda ne yaşandığını bilmeden seslerini duyurmaya çalıştılar. Kah yorgun bir inilti, kah umutsuz taş darbeleri, kah canhıraş bir çığlıkla. Yer altından gelen bu ses on dört yaşındaki Bahar Gürbüz'ün çığlığıydı. Depremden tam on beş dakika sonra facianın boyutlarını görebilmek için amatör kamerasının ışığını kullanan bir adam enkaz altından Bahar'ın sesini duydu. Kamerasını yere koydu ve yer altına doğru bağırdı.
Bir dakika, kırıyorum. Dur.
Yardımsever Gölcüklü bulduğu bir tahta parçasıyla enkazı delmeye başladı. Işığından yararlanmak için kurduğu kamera bu insanüstü çabayı belgelerken o kurtarmaya çalıştığı kızla birlikte acıya boğuldu. Şimdi hem ağlıyor hem kırıyordu.
Dur. Bir dakika sabredin.
Bahar dört yaşındaki kız kardeşiyle birlikte uyuduğu odada yakalanmıştı depreme. Yaşadıkları ev altı kişilik ailelerinin üzerine çökmüştü.
Sabredin.
Anne ve babası yandaki odada yatıyorlardı. Bir başka odadaysa yirmi bir yaşındaki abisi ve on bir aylık erkek kardeşi vardı. Annesinin ve erkek kardeşinin sesini duyamıyordu. Sadece babasının yavrularım neredesiniz diyen iniltisi çalınıyordu kulağına. Kapkara bir kapanın pençesinde lambayı yak diye yalvaran küçücük bir kız çocuğuyla baş başaydı şimdi. Ve tek umut dışarıdaki kurtarıcının sesiydi.
Sen gelebilir misin buradan? Sen, sen rahat mısın? Kardeşimi ver o zaman bana.
Rahatım amca. Geç.
Bir dakika biraz kırayım. Bir, bir, bir dakika.
Amcacığım bir dakika. Amca çabuk ol annem gidiyor amca.
Bir dakika güzelim, ne yapayım ya? Uğraşıyorum.
Elindeki tahta parçasıyla enkazı delen adam çırpınıyordu adeta. Hiç tanımadığı bir ailenin hayatı onun ellerindeydi şimdi.
Yok, her taraf berbat kızım. Yıkıldı her taraf. Kimse kimseye bakacak hali yok.
Gerçekten de sadece Gölcük değil, bütün Marmara bölgesi yerle bir olmuştu.
Gel.
Bahar'ın on bir aylık kardeşiyle yirmi bir yaşındaki abisi evleri çöktüğü anda can vermişlerdi.
Gel bakayım kimsiniz? Gel bakayım.
Kalan dört kişinin yaşaması ise bir mucizeye bağlıydı. Az sonra küçük bir kız çocuğunun başı göründü karanlık tünelin ucunda.
Amca babam kardeşim.
Hemen arkasından da ablası çıktı ağlayarak.
Amca. Annemden yanlarım amca oldu buradan. Amca. Ay karnım. Amca hemen buradan ne olur.
Gel beraber.
Amca. Kardeşim.
Gel gel.
Kardeşim öldü amca.
Korkma Elif, gel. Gelin ya, ne olur ya.
Amca kardeşim öldü.
Gel ya.
Baba burada.
Tamam der, tamam gel. Gel korkma.
Amca annemi seni
Tamam ağlama. Dur babasının.
Anne, gidelim oldu yani.
Yok, gitmiyorum. Gitmiyorum.
Annem var. Annem ben gidemem. Annem orada. Annem orada.
Yok, orada kolay kurtaracağız, onu da kurtaracağız.
Ben burada otururum amca. Annem.
Yok, şuraya alalım.
Annem orada.
Gel. Şuraya gel sen geç. At ayağını yukarıya. At ayağını yukarıya.
Ay, ne olur amca. Ne oluyor amca?
İki bina üst üste çökmüş ve Baharların evinin beşinci katındaki balkon ampulü zemin katına inmişti. Bahar daha yeni içinden çıktığı bu korkunç cehennemden anne ve babasını kurtaracaktı şimdi. Tabii hemen yanı başında kendisiyle birlikte gözyaşı dökerek çırpınan kurtarıcısıyla birlikte.
Işık görüyor musunuz? Işık geliyor mu?
O andan itibaren gencecik bir kızla hiç tanımadığı bir adam bu inanılmaz ölüm kalım savaşında omuz omuzaydılar. Bir gece yarısı nedenini bilmedikleri, boyutlarını kestiremedikleri bu felaketten bir hayat kurtarabilmek için hem ağlıyor hem hırsla kazıyorlardı.
Alın öndekileri ya.
Babacığım! Baba! Baba ne taraftasın? Annemi sıkıyorum. Annem! Kardeşim yanına. Abi ben tarafta yatıyordu.
Bahar on beş saat sonra anne babasına kavuştu. Ancak pek az çocuk onun kadar şanslıydı. Dışarıda gün ağardığında ortaya çıkan görüntü dehşet vericiydi.